Yeah, I know I wanna, could you be the one? Could you be the one?
Anne.
Tamam, bitti mi?
<laughs> Bitti de bitti. Beni izlesene. Video çekiyorum.
Gel.
Korkunç video. Şimdi çığlık atmamaya çalışacaksın, tamam mı? İzle. Sakızı çiğneme, ses çıkıyor. Hı. Ben burada ne yapacağım anlamadım ama. Neyse dur, başka bir oyuna gireyim. Tam şunu oynayacağım. Bu gerçekten korkunç birazcık. Çekiyorum burada sesli video çekiyorum. Sen bana ne diyorsun ya?
<laughs>
Hayır. Korkutumdan daha çok çığlık attım.
Tam çıkıyordu kız.
Ya boş ver, boş ver ya.
Dur be.
Ya anne izle izle.
Dur, dur, yayılır her yere yoksa dur.
Daha izin vermiyorum. Bir açılmadı orada. Doğru mu? Ay, yıl, gün.
Hı hı.
Teşekkürler, yaptım. <laughs> Düşerken neden canım gitti?
Fenerini açsana.
Fenerim kapalıymış. Fener işte böyle bozuluyor.
Pili bitmiş.
Pili bitmiş mi? Bak daha ne kadar var.
Neye niye yanmıyor?
Bozuk. Karanlığa girmek istemiyorum. Bozuluyor fener. Böyle karanlıkta yürüyorum ya.
Fotoğraf çekiyorlar.
Neyi?
Şeyin. Canavarın.
Burada mı yani?
Buralarda bir yerdedir.
O iskelet de ne?
Kaldım. Senin korkman için burada durmayacağım. Heh.
Hii, benim hamur yoğurmam lazım Alina.
Ya dur. Ya. Korkutma beni, korkutma. Al geliyor işte. Gel, gir gir. İyi izle bak şimdi, bak şurada karşıda. Kaçtığına göre kesin karşıda.
Bunun kaçtığı yere sen niye giriyorsun pardon?
Burada işte kırmızı ışıkta.
Hani?
Gel geliyor işte kırmızı ışık onun olduğu bölge.
Hani?
Al göstereyim istersen.
Hı?
Nereye gitti?
Hani? Hani?
Göstereyim mi?
Ha? Hani?
Korkacaksın diyorum. Benden uzak dur da.
He he.
Kulağım patlamasın.
Hani? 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 Hı.
Ya az önce kırmızı ışık vardı.
Hı. Hı.
Gerek yok. Öleceğim zaten birazdan. Fener düzeldiğine göre yakında çıkacak.
Hani kız? Anne benimle dalga mı geçiyorsun?
Hayır anne vallahi var ya. İstersen videolarımı izle.
Beni buraya hapsettin. Göremiyoruz da. Demin geçtin ya oradan. Soldan git soldan.
Nerede?
Sol dedim ya.
<laughs> Neresi?
Gittiğin yoldan geri döndün ya.
Yo. Yazın.
Aynı 10 dakikadır çekiyorsun şunu.
Anne onları
Evet arkadaşlar, canavarı bir türlü bulamıyorduk.
<laughs> canavarı arıyoruz.
Aslında oyunda canavar koymayı unutmuşlardı.
Canavar bizden kaçıyordu.
Onun fotoğrafını çekmemiz gerekiyor daha.
Ya da hiç yoktu.
Var var. Az önce kırmızı ışık vardı ya.
Ben görmedim kırmızı ışık falan.
Kör müyüm yani?
Aleyna beni kandırıyordu.
Ay!
Ha, orada mı?
Yeah! Bir de sen hala da gör gününü.